C S G O'nun yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın, iyi misin ya?
Yaprağım.
Kendine gel. Terbiyesiz.
Sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Niye ya yani?
Hello team.
Yabancılar bile demiyor bunu ya. Ne, ne kadar ayıp.
Kanka şu an diyor, evde kimse yok diyor.
Benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı?
Ha, ben istesem söverim diyor değil mi?
Hello, do you hear me?
Ha what? İşte o.
Yeah.
Что сказать?
Deno Hüseyin, hoş geldin kardeşim Deno.
И чё, иди нахуй.
Selamünaleyküm. Hoş buldum.
Aleykümselam kardeşim benim. Oyun Kronik kanalımıza kanalımıza <laughs> video <laughs> videodasın videoda.
<laughs> Konuşalım.
Ben onur duyuyorum kardeşim.
Onur duyuyorsun değil mi bizle?
Okay, guys, English, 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 kurwa.
Tabii ki de her zaman. Tamam.
Ha. Cam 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 cam.
Idiot.
Oy! Gel Baba Gül gel.
Kur abi, kur abi artık.
Baba Gül öldü Baba Gül.
Kurwa.
Oynar mı buradan? Oynar mı buradan?
Çok rahat, çok rahat. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ah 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 İsmet helal.
Eyvallah kardo.
Push, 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 push.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ne diyor bu çocuk ya?
Kanka ben bunu kısacağım ya.
Bunlar biraz sıkıntılı değil mi sanki?
He, kıstım ya. Çok konuşuyor ya. Aslında var ya.
Aa.
Oh, scheiße, sorry.
Ya bunun ben anasını avradını sikerim ama ha.
Sana mı vurdu o?
Evet kanka.
Oğlum ben şunun canını almaz mıyım kanka?
Tez onun canını al ya.
Kelleye vurmaz mıyım?
Oy neler yapıyorum ben ya.
Ha? Adam yanıma gelmiş kanka.
Oy ben neler yapıyorum ya. Nereye kaçıyorum lavuk? Aa!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Help me! Very low, very low, very low. Lan oğlum Deniz git vur kanki lan, keleş almasın ya. Çok low kanka.
Nerede lan bu?
Helal.
Oo çok korktum ya. Ben bir A W P oynayayım ha. Zodipik.
Oo, fena sal.
Üç tane prestedir aman abi.
Oğlum bunları atak lan onlar.
Let's go, let's go.
Bunları atalım kanka harbi. Otopsi motopsi isimlere baksana.
Vallahi kanka isme bak ya.
Aa.
Lan oğlum ne oldu? Aa, vuramıyorum lan.
Ne oldu lan?
Short var.
One low H P, short left.
Gel baba, gel baba, gel baba.
Böyle bir.
Lan lan.
Bu taraf temiz. Aha çocuk öldü baba.
Oğlum nereye kaçıyorsunuz la? Gelin çatışak.
Tam buradan kırılmıyor mu buraya?
Ben niye vuramadım onu? Soldan gelecek. Sol sol. Sol.
Yeah.
Babam bak, beni delirtme babam bak.
I.
<laughs>
<laughs>
Sol dedin ya, tam sol anlamadım ben. Kutunun solu anladım anasını satayım.
Koskoca oyun kronik üyesinde kulaklık yok.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Bunu çözmemiz lazım.
Senin şu Skype işini çözsek daha güzel olacak da.
Ya ne iş baba ya.
Ama ben gariban esnaf adamım yok.
Çocuk konuşsa değil mi?
Beş parasız kaldım.
A W P'm gitti ya.
Ben seni şimdi alacağım.
Ah ah ah. Bak bizim adamlar var.
İyi izle.
Alaksan onu.
Yo, ölür bu şimdi.
Koskoca oyun kronik üyesinde kulaklık yok.
Kardeşim imha oldu. Pardon <laughs> kanki, çok pardon.
Kanka Allah razı olsun ya.
Flash var.
I don't have the bomb.
Öyle bir koydun ki kafaya.
Harbi mi dedin ona? Ananı satayım.
You are not the bomb.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Tepemde misin?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Vay! Deli Hüseyin izliyor musun kardeşim?
Ay. Oğlum sen ne yapıyorsun öyle ya?
Ananı satarım seni.
Baba neler neler ya.
Kardeşim al A W P'ni.
Nerede?
Dur diğer round vereceğim. Şimdi vermiyorum. Aa, al bakayım. Ben sana ne dedim?
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Bizim olanı geri aldık biz.
Alırım derimi de alırım.
Ya ben alacağım dedim oğlum onu.
Rahat ol baba. Bizim olanı geri aldık Deli Hüseyin.
Aynen öyle. Göster onlara gerçek.
Onlar arkadan havlar var var.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
beş.
Gelmedi. Oğlum çok korktum lan Deniz.
Belki rahat ol ya.
Pompalı geliyor. Kafama yanınıza attı hayvan herif ya.
<laughs> Harbiden kanka kafana attı amına koy.
Vallahi kanka.
Aa misledim.
Ha ikisi de mi orada? Ha?
Misledim onu.
Anasını satarım lan kanka. Al hayvan herif al. <laughs> Ay, iyi alıştın sen de kanka.
A W P'mi ver A W P'mi.
Otopsi. Otopsi almışlar yani.
Al sesini de al. Vereyim mi? Ha, almışsın siz.
Ben aldım aldım.
<laughs> Lavuğun arkasını topluyoruz abi ya.
Falan filan deme öyle yani.
Falan filan. Firavun ne diyordu?
Falan filan diyordu.
Falan filan diyordu. Ne oldu sonu?
Şöyle keşiş ya. Appa.
Ya Abraha.
Yaparım. Oh! <laughs> Çok korktum lan.
<laughs> Niye korkuyorsun oğlum?
<laughs> Satayım kanka. Bir anda geldi.
İki smoke. Gel gel kanka. Aa.
Aa!
Aa siktir. Ense kökünden yedim var ya.
Kanka site'deymiş ya lan.
Ben yıkılmam.
<laughs> Oğlum ne yapıyor lan bu?
Oha.
A W P bıraktım ya.
Kanka bu sefer alamadım artık ya, kusura bakma. Kötü oldu. A W P, M A W P şeyleri falan da verdik. Keleş meleş verdik kaç tane kanka. Sıkıntı. Bak buraya üçümüz girdik kanka, aldık bak şimdi orayı. İyi izle.
Gel gel site'da.
Site gel, site gel. A W P aldım onlardan, A W P.
Helal ke be. Kanka o dediğin olay yaşandı biliyor musun? Sprey yiyince lavuk ne yapacağını şaşırıyor.
E oğlum ben sana her zaman diyorum ya. Sen abine güvenmiyorsun ama.
Ya oğlum bu işler böyle de oğlum. Oğlum benim molotof şey lan kanka. Beypazarı maden suyu gibi kanka. Baloncuklar var içinde. <laughs> Bunu satayım.
Hava yapmış, hava yapmış.
Kanka vallahi hava yapmış ha.
Tam yapamamış sana.
Yukarıda lan yukarıda.
Gelin babalar. Baba sızmış gert.
Deme yaktın adamı değil mi? Ben bombamı kurayım da kanka. Şöyle bir.
Long long.
Şöyle iki.
Bunu aldım bir koydum amına koyayım bak.
Bir daha.
Satayım baba imha ya.
Baba vuruşlar halis mi benim ya?
Tecrübe.
Tecrübe he?
Tecrübe ki.
Bak sende de var kardeşim. Ha?
E benden bir oynayıp şey yaptın değil mi? Gaza geldin. Kanka bana doğruyu söyle.
Gaza gel sen değil mi?
Woxic mi ben mi? A W P'de.
Kanka sen sen sen.
Kanka sen tabii ki.
Kardeşim.
Adamsın lan.
Oksiç kim oğlum ben tanımıyorum ya öyle.
Peki Xantares mi ben mi? Arayayım mı hemen Xantares'i?
Oo oğlum. Ya, iyi Xantares de iyi de yani. Sen değil yani.
Değil mi? Ben değil.
Tabii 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 lan. Olur mu ya senin gibi? Gel aptal nereye gidiyorsun gel.
Ah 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 İsmet. Ah.
Kanka kimse yok kanka gelin kanka kurun kanki buraya.
<laughs>
Kim kanki bomba kim kanki?
Kanka niye öyle lan?
Ah İsmet ah.
Bomboş bomboş bomboş.
Kanki vuramıyorum lan.
Ah ah.
Yapma İsmet.
Ah.
Kanki.
Babası neredesiniz ya?
Oğlum beş tane mis koyayım ya.
<laughs> beş tane mis oldu harbiden.
Kanka otopsi ne yapıyor burada ya?
Kanka bomba düşmüş ya.
Çekil önümden mal ne oluyor ya?
Bomba at oraya.
Maro. Maro.
Ay ananı avradını senin ben ya.
Nice nice nice.
Of.
Nice nice.
Kanka bomba niye orada düştü? Ben çok erken düşmüş abi.
Almamışlar ki.
Olsun. Yine de oyun kronik kardeşim.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Yani yine de oyun kronik.
Site'daydım var ya kimse gelmedi ya.
Yine de oyun kronik.
One four. Valve. Kanka öldüm lan.
Mal mı kanka bu?
Salak kanka bizi anlatacak.
Arkaya bakıyorum babalar.
Outside, outside, outside.
Ya.
Aldım orayı.
Arka var iki. Bir kaldı arka.
Banana.
Last banana.
Last banana. İsmet atlan ananı. Butcher ha?
Butcher ha.
Russian T R.
<laughs>
Bu. Ru T R. Hadi.
Kanka Okan Buruk zaman geçirme taktiği yapıyor lan bu.
<laughs> Amına koyayım geçirdi bana kanki.
Ananı satayım kanka.
Ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Üzdü.
Oha! Onu da mı aldı lan? Ben o ölmez sandım kanki ya.
Aldı kanka.
Ben oruç muydum ya?
Sıkıntı düştü.
Nasıl olabilir ya? Kanka silver hataları yapıyorum ya.
Bu gidişle woxic olamazsın kanka.
Kanka woxic sağlam adam bu arada.
Sağlam ya. Özgürüm ya. Benim arkadaşım ha o.
Harbi mi lan?
Ha.
Arayayım mı? Xantares'i arayayım mı?
Zantares.
Gerek yok ya bu saatte. Çoluğu var,
İyi tamam. Ben
Rahatsız
çocuğu var.
razı
rahatsız etme. <laughs> Ananı.
Ben oynadık orayı. Drop kanki drop.
Sikeyim patladım ya. Ben nasıl bir malım kanka?
Usta lan benim kanki.
Öldüm ya. Çok kötü oynuyorum.
Kardeşim imha oldu.
Falan yine anladım.
Kardeşim imha oldu.
Ah be. Eh be Suat be. Kanka altı beş oldu ya.
Yani, tamam tamam. Maktenleri çek.
Midrash gelir ha sağdan.
Aynen öyle.
Solu smokluyorum ben.
Smoke'ta ben de XANTARES flash atacağım, gireceğiz.
Bro midrash midrash. Ay aman smoke atamadım.
Bas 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 bas.
Smoke atamadım. Smoke atamadım. Kanki ya.
Sen bizi var ya kanki. Sen bizi ne yaptın var ya
Niye
Nerede var?
kanki.
yavaşlıyorsunuz ya? Dön o B öyle. Nice oğlum ya.
Oğlum adamı ne yaparım var ya.
Nice oğlum ya.
Nice olur.
Beynine verdim beynine.
yedi beş güzel bu arada.
Güzel skor ya. Bir de zaten hızlı. Ben bir tane nade aldım.
Ah. Ha.
Kanki bu videoyu Ömerman'a atıyorum ben.
He aynen aynen.
Deneyelim ha. Arkadaşlar Ömerman bizim veliahtımız. Medarı iftiharımız.
Kanki A gelir misiniz kardeşlerim?
Mid.
Hepsi burada. Hepsi burada.
Hepsi, Hepsi burada, hepsi burada. Hepsi burada, hepsi burada. Kanka şey gibi o şey kimdi on beş Temmuz'da bir tane komutan abi vardı ya.
On site A.
Alnının çatına koyuyordu sonra ölüyordu.
Ömer Halis Demir. Ömer Halis Demir.
Ömer Halis Demir mi? Allah bak Ömer Halis Demir oldum bak. Üç kişi geldi.
Allah rahmet eylesin buradan da.
Bir tanesine koydum. Gerisi beni öldürdü baba. Aynı bunun gibi oldu işte az önce. Üç tane darbeci terörist yavşak geldi karşıma kanka. Bir tanesi kafaya tak koydum. Gerisi imha.
Attı lan o.
Helal olsun kardeşim benim. Vur artık.
İşte bu.
Oğlum kör müsün lan? Ya.
Eee. <laughs>
Ben mi kör değilim?
Ha.
Oğlum çöz lan ha.
Ben kör değilim oğlum. Vurdum mu? İki tane vurdum ya.
Ben seni atacağım takımdan kanki. Yok. Maru.
İmaro. Monoki.
Ben pompalı oynayacağım ya.
Roga mı kanki?
Niye pompalı? Arkadaşlar şimdi göreceksiniz niye pompalı.
Çiğ köfte yoksa yarramın başını ye.
Beklediğim gibi olmadı ama benim beklediğim gibi olmadı. Bizim mal yüzünden beklediğim gibi olmadı.
Ne yapar lan kanki?
Harbi neresi lan?
B B.
All banana.
Kanka iki tane low var. İkisi de low.
Two H P.
İkisi de very low.
Helal oğlum. Bir tane daha var very low. Nice. Bitti bitti.
Çöz çöz. Çöz baba. Bende de yok.
Çöz lan.
Bana silah bul, silah silah.
Kanka güzel silah yok.
Kanka midden var lan bir şey yok.
Famas var famas.
Yok lan. Kim attı lan bunu?
Al al ben attım.
Al bismillah.
Allah kanka niye almadın onu ya?
Lan alsana mı?
Engelleyin dalga geçmeyin.
Çok komik. Amına
<laughs> Engelliyle dalga geçmeyin abi.
Yapra. Kim aldı benim M dördü? Sen mi aldın kanka?
Ben aldım ben.
Ha. <laughs> Engelle dalga geçmeyin. Kanka hepsi burada oldu bak bu sefer bak yine aynı travma. Yine yoksunuz kanka burada.
Baba böyle gider.
Lan hep
Hepsi gitti.
Vurdun mu oraya?
Kanka vuramadım ya.
Vurdun mu onu hiç? Değil mi?
Vurdum vurdum very low kanka.
Ah pardon otopsi.
Vurdum.
Arkaladın Deniz buradan. Bu değil kanka, bir tane daha var. Bir tane daha var oğlum. Bu değil mi benim vurduğum?
Rocco solun.
Ha benim vurduğum öldü.
Lan bir tane daha kanka vur onu.
Ha bak gördün mü? Ben biliyorum oğlum, boş konuşmam diyorum seni yanlış.
Biliyoruz oğlum.
Değil mi?
Oraya güzel bastık ama. İyi sıkıştırdık ha kanka.
Kolay lokma.
A W P atma atma aldım ben.
Param varmış atma.
Yarım çektim ama olsun. Bir daha kere atarsın.
Kanka ben yine kamikaze'ye tek kaldım. Çocuk var ya. Kamikaze beni delirtiyor ya. Oo, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada kanka.
Hepsi burada, hepsi burada.
Harbi hepsi orada kanka.
B, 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 hepsi burada, hepsi burada. Tamam, biz yine tek kalıyoruz ya, var ya.
Oğlum niye ölmüyor?
Ah be kardeşim ya. Olayım ha.
Ama elini ayarını sikeyim ya.
Kanka sokarım böyle A W P ya. Bir daha oynamayacağım ama.
Sal abi ben.
Bana normal silah atsana.
Para yok ki benim. Bak.
<laughs> Seni kanka herkes kalmış.
<laughs> Deagle at, Deagle at, Deagle.
U S P S'e kalmış. Lavuk A W P kullanıyor, herkes U S P S kullanıyor. Baba anlamadım ki.
Aa, bak şimdi midden kira aldım. A P öldü.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Gelin abi, aynı kanka, gelin kanka.
Yok.
Ah be otopsi be.
Sanki City var bir tane. Bir City.
Ah be. Ah be.
Ah be.
Lan alıyordun ha.
Alıyordum ya.
Hepsinde birer tane dokundurmuşum maşallah yani. Hepsinde şey yazıyor, imar yazıyor.
Babacım ya. Baba yirmi üç kilo oynuyor baba.
Ben şimdi aynı yine gidiyorum kanka. Orayı darbe girişimini engelleyeceğim, tamam mı?
Bunu çekme lan.
Yakacağım orayı orayı da.
yirmi üç kilo oynuyor baba. Neyi çekmiyor bak, seni çekmiyor mu?
Taş geliyor yakın, tamam mı kanka? Belki bu sürpriz olabilir bu round yine. Gösterdi var orada. Ananı avradın araya gittim kanka.
Baba gitti.
Baba gitti bu da. Oğlum gel lan.
Helal be.
Nereye gider lan kanki bunlar?
Kanki diğer taraf.
Buraya geldi.
Aha.
Sol.
Ya o.
<laughs> Ananı satayım.
Ah be.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Ah. Metamfetamine. Kız dedi buna malamı ne?
Kanka silah yok. M P dokuz iş yapar mı?
Ne?
M P dokuz iş yapar mı? Nasıl bir silah?
Yapar. Yakından yapar ya.
Tamam ben yine aynı orayı tutmaya oynayacağım o zaman ya B'yi.
Olur.
Silah yok. Dönüyor da kanka, sıkıntıdayız. elli dolar kaldı baba.
Ben otuz kilo alırım. Helal oğlum. Hadi bir tane daha.
Sen çocuğun ölmesini bekliyorsun lan. Ölsün de A W P düşsün.
Nice.
Arkam var gibi. Aldım arkanı.
Nice oğlum.
One pit, one apps.
Bir tane pitte var Furkan.
Ananı avradını ben malım ya. Sağım var apartman.
Apartman üstü müydü?
Evet. Bilmiyorum ne yaptı en son ama. Ananı avradını. Var ya çok
Ah be.
Ah be.
güzel yaptın onu ha bak. Çok güzel düşünceli biliyor musun?
Ama olmadı kanka.
Olmadı, yapacak bir şey yok.
Aslında adam mı lan?
Hadi Rogo bastır Rogo.
Rocco hadi oğlum.
Yok ha.
<laughs>
Rogo sık şeker.
Tövbe.
Estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Estağfurullah. Lan! Karbonlara geliyorduk ha. yirmi dört canım kaldı zaten.
O öldü ha.
Oo, sıkıntılardayım.
Aa, boş.
A boş kanka evet.
Nasıl lan? Aa girdi.
Metamfetamine. Vay amına koyayım ya. Save'lesin bence. Save save.
Ölecek zaten şimdi kanka.
Life life. Vay amına koyayım.
Mal mı lan bu? Patla zaten. Aa o lavuk öldü bu ölmedi lan kanka.
Ya bu adam.
Orada öldü nasıl oldu lan kanka?
Oha anlamadım.
Hadi. Bura. Oğlum oyunu öğrenin lan biraz.
Hadi lan kanka bu maçı vermeyelim ya.
Rocco biraz oynasa alacağız da baba. B geldi baba, B geldi baba. B geldi baba. Bir tane öldü, iki tanesi yaşıyor. Kaç tane var daha bilmiyorum.
We are coming.
Geliyorum.
Diğer ikisine de vurdum ben yani. Onların da canı az olması lazım. Kardeşim ateşlerin içinde kaldı ya. Evet. Teke tek.
Helal be.
Helal lan sana.
Oğlum alırız lan. Alırız lan. Yarım Anadolu çocuğu.
Yer mi lan orada o çocuğu? Baba.
otuz bir kill'de bitirmek istiyorum hadi ya.
Oğlum dur.
Estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Estağfurullah. Kaçta bitiyor round? on dörtte mi bitiyor? on ikide mi bitiyor?
on üç.
on üçte mi bitiyor?
Hadi hadi.
Aynen. Bu round bir vur, diğer round bir vur. Tamam. Ya burası gelmeyecek mi lan acaba kanka?
Ah be. Ben bir vurdum yine. Bir tane low bıraktım.
A W P geliyor Beko.
Kanka büyük ihtimal A oynayacaklar gibi. Bro A, A, A clear.
Furki ben dönüyorum.
Adamlar A girdi ya.
Ah siktir ya.
Nice go. Nice oğlum.
Ah siktir ya. Mal gibi öldüm. Helal ah be.
Nice nice. Anti kanka. Yapacak hiçbir şey yoktu ona.
En azından şeyi ben tutsaydım o yine alırdık biliyor musun?
Ulan lan. Dönemedim.
Baba silahsızlık kötü bir şey ya. Sıkıntı bir şey ya.
Abi, abi ben A gidiyorum ya.
Ben daha geleyim.
Tamam ben B'yim kanka. Gideceğim yapacağım orayı.
Hepsi tutayım ben. Banana flash.
Mid geliyor kanka.
Evet.
Yana yana geliyorlar bir de.
Burada ses yok kanka. İstersen döneriz.
Banana. Ya bu ne banana? Hepsi hepsi.
Tamam dönüyorum.
Nice one.
Geldi burası bir tane.
Kanka B bunlar.
B gibi evet şu an bir sesler var bende ama.
Ah be, amına koydum bu çocuğunu ya. Nasıl görüyorum ya ben? A da var.
Abi nasıl ya? Nasıl ya?
Hepsi hepsi hepsi.
Bomba B.
Of.
Oha amına koyayım. Nasıl?
Hadi lan.
Ha, niye böyle oldu?
Ne bileyim kanka.
Aa! A gidiyorum bu sefer baba.
A, A'yı hiç tutamıyoruz ya.
Değil mi?
Aynen öyle.
Sıkıntı değil baba.
Ananı sikeyim.
Full ızdırap, her gün ızdırap. <laughs> Elvis Pizgo.
Timing'e bak ya.
E, flashlar var.
Neyse elinize sağlık kanki.
E girin girin girin.
Geldim kanki. Oo orası da kapalı. Paket oldu burada. Oo kanka. Yok kanka bütün dünyayı attılar lan.
Evet, evet.
Çok alacak gibi geldi.
Elinize
Yine
Abi evet.
sağlık kanki.
böyle oldu kanka. Vay anasını
Size sağlık
Denedik.
abi.
arkadaşlar. İyi geceler.
Olmadı. Buralar kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.